İneklerine gözü gibi bakıyor, çalışkanlığıyla işletmesini büyütmeyi hedefliyor. Muhasebe firmasında çalışan Esma Nur'la iş makinesi operatörlüğü yapan Harun Sarıaydın çifti İstanbul'daki yaşamlarını ve işlerini bırakıp memleketlerine dönmeye karar verdi.
Doğma büyüme İstanbulluyum. Köyüm burası. <laughs> Ee, orada okudum, mezun oldum, işe başladım. Sonra eşimle evlendikten sonra birkaç ay sonra köye taşınmaya ve hayvancılık yapmaya karar verdik.
Bu köye dönüş yolculuğu bir girişimcilik hikayesinin de başlangıcı oldu.
Kendi çabamızla üç dört tane tosun aldık, kurbanlık tosun. Bunlara bakarak e, kurbanda sattık, biraz para kazandık. Sonra kendimizi geliştirdik, e, inek aldık, düve aldık, bu şekilde çoğalttık. Şu anda da e, çoğaltmaya devam ediyoruz.
Devlet desteğiyle ilk hayvanlarını alan Sarıaydın çifti işletmeyi bir mandıra kurarak büyüttü.
Evlendikten sonra kendi işimizi kurma kararı aldık. E, köyümüze geldik. Tabii bu sırada devletimizin de desteklerinden faydalanarak bu işe başladık.
Hayvan sayısını arttırmaya hedefleyen genç girişimciler, ürettikleri süt ürünlerini ilçe pazarında satışa sunuyor.
Amacımız daha iyi bir şekilde hani hayvancılığın yaygınlaşması, daha iyi yerlere gelmek, daha fazla hayvan sahibi olmak.
Kendi işinin patronu olmayı özgürlük olarak tanımlayan Esma Nur ve Harun Sarıaydın, özellikle gençlere ve kadınlara şu tavsiyelerde bulunuyor.
Bütün kadınlara tavsiyem hem özgür olmaları hem de kendi işlerini kendileri yapmaları olur.
İşimizin başındayız. Herkese de tavsiye ediyorum. Bütün gençleri de bu işe yönelmelerini tavsiye ediyorum. Yani devletimizin de, bakanlıklarımızın da, İl Tarım Orman Müdürlüğümüzün de, ilçe Tarım Orman Müdürlüğümüzün de her zaman arkamızda oldu.
Hayallerini köylerine dönerek gerçekleştiren genç girişimciler, başarılı girişimleriyle tarımsal üretimi güçlendirmeye devam ediyor.